Günaydın. Bugün on dokuz Ağustos T E B Yatırım'dan Pınar ben. Dün Amerika'da haftalık işsizlik başvuruları beklentilerden daha iyi gelirken konut satışları datası bir miktar beklentilerin altında kaldı. Amerikan ve Avrupa borsaları dün de yatay pozitif bir seyir izledi. Amerikan doları yüzde sıfır nokta seksen beş güçlenirken gelişmekte olan ülke para birimlerinde zayıflık devam etti. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası dün para politikası faizini yüz baz puan indirerek yüzde on üçe çekti. P P K metninde yer alan açıklamada üçüncü çeyreğe ilişkin öncü göstergelerin iktisadi faaliyette ivme kaybına işaret ettiği, küresel büyümeye yönelik belirsizliklerin ve jeopolitik risklerin arttığı bir dönemde sanayi üretiminde yakalanan ivmenin ve istihdamdaki artış trendinin sürdürülmesi açısından finansal koşulların destekleyici olması gerektiği vurgulandı. Para politikası faizindeki indirimin ardından P P K metninde kredi faizi ile para politikası arasındaki derinleşen farka vurgu yapılması BIST'te banka hisselerinin satışına sebep oldu. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası haftalık verilerinde yabancı yatırımcıların on iki Ağustos haftası itibariyle BIST'te net iki yüz yetmiş milyon dolar alım yaptıklarını takip ettik. Bugün Euro bölgesi Temmuz ayı aylık ÜFE ve cari açık verilerini takip edeceğiz. Dün Borsa İstanbul'da devam eden yüksek hacimle desteklenen yüzde bir nokta üç pozitif getiri kaydedildi. Bankacılık endeksi günü yüzde sıfır nokta beş düşüşle tamamladı. Bugün bilançoları güçlü gelen hisselerden Vestel ve Turkcell'de hareketlilik görebiliriz. Herkese iyi günler, iyi hafta sonları.